Rahat ol.
Rahat mı? <laughs>
Tolga Işık telefonun. Diğer niye bağırılırsa böyle de değil mi?
Hakikaten.
Tolga Işık telefon diyor. Nereden arıyorsun Tolga?
Ee, Caddebostan İstanbul.
Caddebostan İstanbul.
Evet.
Evet Tolga, seni dinliyoruz. Nedir Caddebostan'daki son durum?
Ee, buralar çok güzel.
Gerçi her nerede yaşatılıyorsan ve yaşıyorsan <laughs> sana buradan tabii ki selam olsun Tolga ama e, dinliyoruz.
Ee, ben öncelikle e, Aşkın Hanım'a iyi akşamlar demek istiyorum.
İyi akşamlar Tolga.
Beyaz Bey size de iyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Ee, ilk başta e, müzik piyasasında gerçekten çok iyi bir konuma gelmiş sanatçılardan birisiniz.
Teşekkürler, sağ
Çok mersi.
Ee, daha önce de e, diğer çalışmalarınızda da çok
ol. En son bende kaldı
Sen değil mi? Ben,
başarılıydınız.
yalnız.
ben, ben.
En son bende kaldı.
E, hiç sen hiçbir şey olamaz.
Ee, ben Aşkın Hanım dinliyorsunuz herhalde değil mi?
Hayır.
Dinliyorum da şuna bir <laughs> sussun bana söylüyor diyor.
<laughs>
Hangimize söylüyorsunuz?
Aşkın Hanım dinliyor tabii.
Anlıyorum.
Ben dinliyorum Tolga.
Ee,
Tolga ben seni dinliyorum. Bana söyle her şeyi.
tamam. Ee, dediğim gibi son albümümüz gerçekten çok başarılı. Tam olarak kimlerle çalıştığınızı bilmiyorum çünkü kasetinizi henüz almadım.
Arkadaşlar da bir şeyler yapmış.
Ee, şehir dışındaydım, işlerim çok yoğundu.
Hı hı.
Ee, ama e, son klibinizi seyrettim Yabani.
Hı hı.
Ee, çok farklı bir klip olmuş. Ee, Türk e, kliplerinin daha e, dışında, daha sıra dışı bir klip olmuş. Ee, bunu gördüm ben.
Çok teşekkür ederim.
Ee, rica
Çok teşekkür ederim.
Vay be.
ederim. Ee, şunu sormak
Tolga.
Tolga bizi rahat bırakmayacak bu. Buna da bir şeyler söyle.
Ca-
Farkındayım evet. Çok geveze biliyor musunuz?
Bir övgü, övgüler yap, bir şeyler söyle şuna.
Beyaz çok geveze.
Ne diyor? Nerede?
Ne? Çok ne?
Çok geveze ama çok hoş.
Aa.
Aa. <laughs>
Şimdi duruldu.
Yani hoş olmasa o gevezeliğiyle pro- program batırır ama hem yakışıklı hem hoş. Onu diyeyim.
Tolga özellikle senden böyle bir e, tepki...
Yakışık, yakışıklı bölümü bize kalsın ya. Biz söyleyelim onu. Biz bakalım yani yakışıklı mı değil mi diye, hayret bir şey.
Değil mi? Aslında ben Evet, yok Tolgacığım. İstediğin zaman yayına çıkıp bana yakışıklı diyebilirsin. Tamamen serbestsin. Çok teşekkür ediyorum.
Tolga çok
Tolga,
Ben teşekkür ediyorum.
teşekkür ederiz. Albüm beğendiğine çok sevindim.
Son bir şey sormak istiyorum Aşkın Hanım.
Tabii canım.
Ee, İstanbul'da herhangi bir konser verecek misiniz? Özellikle Anadolu yakasında.
Ee, Rumeli Hisarı konserleri Bost şey, Boğaziçi Üniversitesi'ne alındı biliyorsun.
Hı hı.
Ee, yirmi bir ve yirmi iki yanılmıyorsam Temmuz döneminde benim de konserim olacak.
Anlıyorum.
Beklerim sizi.
Peki teşekkür ediyorum ve başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok mersi, teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
çok teşekkürler Tolgacığım.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol,
İyi
Çok sağ olun.
bay bay.
geceler.
İyi günler.
Evet Aşkın, e, çok fazla programın sonlarına sarkıtmayalım. Senden
Ne oldu?
İlk defa bir talk show'a çıkıyorsunuz herhalde.
Hayır. İlk defa bir erkeğin ayakkabı düğümlüğünü açtı.
Şovmenin, şovmenin bağı çözülmez.
Ha, öyle mi?
Şovmenin bağlarını koparttığın vakit, şovmenle bağları koparttığın vakit, ben sana söyleyeyim, dinle beni.
Çok kötü şeyler oldu.
Ben sana, ha, büyüklerin sözü.
Büyüklerin sözü. <laughs> Çıkma.
Ee, bak arkadaşlarımız bekliyor. Hangi şarkıyı bize terennüm edeceksin?
Şu arkadaş özellikle biraz şey bekliyor.
<laughs> E sıkıldılar.
<laughs> Stresli bekliyor gibi bir hali var.
Gece, gece üç oldu. Adam sıkıldı tabii ya.
Yok, o sıkılmaz. Bilir benim sıkıntı konusundaki duygularımı. Bilirsin değil mi?
Evet.
<laughs>
Size çok teşekkürler. Bu saate kadar geldiniz.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.